Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, malumunuz yeni sene başladı. Mübarek olsun. Muharrem ayı haram aylardan biridir. Haram aylar içerisinde tutulan oruçların çok faziletleri var. Sıhhat yerinde olan, vakti müsait olan kardeşlerimiz bu oruçları tutarak bu faziletlere nail olurlar. Bunu teşvik maksadıyla bize birkaç hadis-i şerif var. Onları okumak istedik. Allah'ım cümlemize istifade nasip eylesin. An İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayetle Kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Ve men sâme yevmen min şehrin haramin, haram aylardan herhangi bir gün oruç tutarsa bir kimse, keteballahu lehu, Allahu Teala o kul için yazar. Bi külli yevmin, her bir gün için bir ecir yazar. Ne ecri o? Şehran, bir ay oruç tutmuş gibi sevap yazar. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayetle yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Men sâme selâsete eyyamin, her kim üç gün oruç tutarsa bu sefer min külli şehrin haramin, haram aylar içerisinde üç gün peş peşe oruç tutarsa el hamise vel cumuate ve sebte, yani perşembe, cuma, cumartesi, bu üç gün peş peşe öyle oruç tutarsa kütübe lehu, onun için yazılır. İbadetü seneteyni, iki sene oruç tutmuş gibi sevap yazılır. Ve fi rivayetin seb'i miyeti senetin, yedi yüz sene sevap yazılır. Ve fi rivayetin, başka bir rivayette ise tis'a miyeti senetin, dokuz yüz sene ibadet sevabı yazılır buyruluyor. Çok büyük müjde bunlar. Allah'ım kaçırmaktan muhafaza eylesin. Sıhhat yerinde olmayanları da Allah-u Teala onların üzgünlüğüyle, ben de sıhhatli olsaydım tutardım demeleriyle aynı ecir mükafatı ikram eylesin. Allah fakir değil. İmam Gazali Hazretleri'nde bu İhya-i Ulumuddin'de geçiyor bu hadis-i şerif. Enes radıyallahu anh bu hadis-i şerif hakkında ben bunu Resulullah'tan işitmemişsem kulaklarım sağır olsun dediği rivayet edilmiştir. İnsanlar içinde bu faziletleri en iyi bilenler hiç şüphesiz ki sahabe-i kiram efendilerimiz, tabi'in efendilerimiz, İbn Ömer, Usame İbni Zeyd, Hasan-ı Basri, Ebu İshak Es-Sebi'i radıyallahu anhum gibi zatlar haram ayların tümünü oruçlu geçirirlerdi. Ebu Mucibe el-Bahili'nin babasından radıyallahu teala anhuma rivayet ettiğine göre o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nafile oruçlar tutmaya gücü bulunduğunu, hangi günleri tutmasının uygun olacağını sorduğunda Resulullah Efendimiz ona sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Ve sum eşhural hurum, haram ayları oruçlu geçir buyurdu. Burada işaret haram aylarda tutulan orucun faziletli olduğu.
Bir de Muharrem ayının oruçları hakkında, hususi olarak Muharrem ayında tutulan oruçlarla alakalı Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Efdalus siyami ba'de siyami şehri Ramazan. Ramazan ayı orucundan sonra oruçların en faziletlisi Şehrullahil Muharrem, Allah'ın ayı olan Muharrem ayında tutulan oruçtur. Ali radıyallahu anh'tan rivayetle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bir bu soru bu hususta soru soran kişiye şöyle buyurdu. İn kunte saimen ba'de şehr Ramazan. Eğer sen Ramazan'dan sonra oruçlu olacaksan fesumil muharreme, Muharrem ayında oruçlu ol, fe innehu şehrullah, çünkü bu Allah'ın ayıdır. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Men sâme yevmen minel muharrem. Her kim Muharrem ayından bir gün oruç tutarsa felehu bikülli yevmin, her gün için onun için sevap vardır. Selâsûne yevmen, otuz gün oruç tutmuş gibi sevap vardır. Yani bir ay, öyle diyelim. Her güne karşılık bir aylık oruç tutmuş gibi sevap vardır. Enes radıyallahu anh'tan rivayetle yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Men sâme evvelel cumu'ati minel muharremi. Muharrem ayındaki ilk cuma günü, yani yarın inşallah, kim oruçlu geçirirse gufira lehu ma tekaddeme min dembi, geçmiş günahları bağışlanır. Ayşe radıyallahu anha annemizden rivayetle Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Men sâme eyyâmel aşri ila aşura uritel firdevsel a'la. Muharrem'in ilk onunu, ilk on gününü aşure gününe kadar oruçlu geçiren kimse Firdevs-i A'la'ya varis kılınır. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den buyurulmuştur, nakledilmiştir. Men sâme yevme aşurâe keteballahu lehu elfe haccetin ve elfe umratin. Ona aşure gününde oruç tutan kimseye bin hac, bin ümre sevabı verilir. Ve u'tiye sevabe elfi şehidin, yüz bin şehidin sevabı yazılır. Ve kütübe lehu ecru ma beynel meşriki vel mağribi, doğu ile batı arasındakilerin ecri verilir. Ve kâne kemen a'taka elfe nesemetin min vulide İsmail.
İsmail Aleyhisselam Aleyhisselam'ın evlatlarından, onun neslinden gelmiş olan bin tane kölenin azadı gibi sevap kazanır ki İsmail Aleyhisselam malumunuz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dedesidir. Dolayısıyla bu azat etmiş olduğumuz kişiler Peygamberimizin dedesi olmuş oluyor. Onları azat eden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar büyük bir iyilik etmiş olur. Ve kütübe lehu seb'ûne elfe kasrin fil cenneti. Ona cennette yetmiş bin köşk hesabına kaydedilir. Ve harramallahu cesedehu alen nar. Allah-u Teala onun cesedini cehenneme haram kılar. Yine aşure günü yapılacak bir güzel faziletli amel. Hem de kolay, çok da zor değil. Men sâme yevme aşurâe, her kim aşure gününde oruçlu geçirse, u'tiye sevâbe aşereti alâfin melekin, on bin melek sevabı verilir. Ve men kara'e kul huvallahu ahad, her kim İhlas suresini okursa elfe merratin, bin defa, yevme aşura, aşure gününde, nazarallahu ileyhi bi ayni rahmetihi ve kütübe mine sıddıkîn, ona rahmet nazarıyla nazar eder ve o kişiyi sıddıklardan yazar. Ne kadar büyük bir fazilet. Allah-u Teala size hepimize amel etmeyi nasip eylesin. Büyüklerden birisi her gün karıncalara ekmek ufaladığını, aşure günü olduğunda yemediklerini rivayet etmiştir. Ashab-ı Kehf'in yanlarının çevrildiği günün aşure günü olduğu yine rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in o gün çocukları dahi yedirtmediği rivayet edilmiştir. Nitekim Rezine radıyallahu anhadan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aşure gününe o kadar tazim ederdi ki kızı Fatıma radıyallahu anhanın emzikteki çocuklarını çağırtıp ağızlarına mübarek tükürüğünü bırakır ve annelerine la turdi'uhum ilel leyl, geceye kadar bunları emzirmeyin buyururdu. Allah-u Teala sizlere bu büyük günlere, faziletlerine cümlemizi nail eylesin. Ömrümüzün sonuna kadar hep böyle hayır üzere daim eylesin inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerimiz, malumunuz yeni sene başladı. Mübarek olsun. Muharrem ayı haram aylardan biridir. Haram aylar içerisinde tutulan oruçların çok faziletleri var. Sıhhat yerinde olan, vakti müsait olan kardeşlerimiz bu oruçları tutarak bu faziletlere nail olurlar. Bunu teşvik maksadıyla bize birkaç hadis-i şerif var. Onları okumak istedik. Allah'ım cümlemize istifade nasip eylesin.
An İbn Abbas'ın radıyallahu anhuma, Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayetle Kale kale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle buyurduğunu nakletmiştir. Ve men sâme yevmen min şehrin haramin, haram aylardan herhangi bir gün oruç tutarsa bir kimse, keteballahu lehu, Allahu Teala o kul için yazar. Bi külli yevmin, her bir gün için bir ecir yazar. Ne ecir o? Şehran, bir ay oruç tutmuş gibi sevap yazar. Enes İbni Malik radıyallahu anh'tan rivayetle yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Men sâme selâsete eyyamin, her kim üç gün oruç tutarsa bu sefer min külli şehrin haramin, haram aylar içerisinde üç gün peş peşe oruç tutarsa el hamise,